Bu sıradan bir büyütülmüş mini figür ya da öyle mi? Gövdesinde minik bir tutacak var ve açtığınızda içinden gizli bir 7 element çıkıyor. YouTube'da gizli alanlar ve kişiye özel odalarla ilgili tonlarca içerik var. Bugünkü videoda daha fazla YouTuber'ı taklit edip onların içeriklerini yeniden oluşturacağım. O yüzden takipte kalın. Hadi inşa etmeye başlayalım. İlk kurbanımız Ben Azelart. 31.8 milyon abonesi var. Bir videosunda okul otobüsünü geliştirdiğini gördüm. Bu da bana bu LEGO Fortnite setiyle aynısını yapma fikrini verdi. Balonu ve koltukları çıkaralım, böylece yükseltmeler için yer açılır. Ben'in otobüsünde mavi bir kanepe vardı. Ben turuncu, rahat bir tane yaptım. Ayrıca bir Atari makinesi, arka tarafa bir havuz ve zemin panelleri ekledim. Ben'in otobüsünde çatıdan inen bir kaydırak vardı. Ben de bu kaydırağı taktım ve otobüsün dönüşümü tamamlandı. Şimdi çatıyı tekrar yerine takıp kaydırağın çalışıp çalışmadığını test edelim. Sırada Ryan Trahan var. Yaklaşık 17 milyon abonesi var. Bu kıvırcık saçı ve beyaz tişörtlü gövdeyi Paul Walker mini figüründen alıp gülümseyen bir kafaya takıyoruz. Sonra ona koşucu mini figürden bacak takacağım. Çünkü kendisi bir koşucu. Görünümünü tamamlamak için ona bir de VR seti yapalım. Referans olarak MetaQuest 2'yi kullanacağım. Ryan'ın gözlüğünü aktif edelim ve onu belki de dijital sirke ışınlayalım. Kafa karışıklığı başladı bile. Ryan tamamen Legolaştı ve Pomni ile Jax neler olduğunu anlayamıyor. Aman tanrım, Ryan dijital versiyonuna kavuştu. Şimdi kelimenin tam anlamıyla Lego'dan oluşmuş halde Kane ile takılıyor. Peki dünyadaki en büyük YouTuber kim? Mr. Beast. Peki en büyük minifigür hangisi? Bu. O yüzden Mr. Beast'i bu minifigürle yeniden yaratacağım. Önce saçlarından başlıyoruz. Kafasını tamamen çıkartıp kahverengi kavisli parçalarla özel bir saç modeli inşa ediyorum. Böylece görünümünü temsil etmiş oluyoruz ve tam oturuyor. Şimdi yüz kısmına geçelim. Gerçek hayatta genelde biraz garip bir ifadesi oluyor. Bu yüzden yüzüne Sharpie kalemle garip bir ifade çizeceğim. İşte bu kadar. Bana sorarsanız gayet iyi oldu. Bıyık içinse şöyle tamamdır. Gövdesi için tamamen siyah parçalardan yeniden bir yapı kurdum. Ayrıca görünümü tamamlamak için kanalının logosunun büyük bir çıkartmasını da ekleyeceğim. Ve işte Mr. Beast hazır. Peki Mr. Beast neyle meşhur? Genellikle yabancılara çok büyük miktarda para vermesiyle. Yani büyük minifigür, büyük para. Mr. Beast için bir tomar yeşil parça ve yazı için beyaz döşemeler kullanarak devasa bir banknot yaptım. Bu parayla muhtemelen tüm Lego şehrini satın alabilir. Bu da Preston. Yaklaşık 28 milyon abonesi var ve model için ona uygun bir gövde aramakla başlıyorum. Sonra bu kafayı ve koyu kahverengi saç parçasını alıyorum. Tabii ki beyaz bacakları da unutmuyoruz. Ve işte böyle görünüyor. Preston'ın Minecraft'ta küçük kardeşini TNT topuyla trollediği bir video görmüştüm. Onun evini patlatmıştı. O sahneyi Lego ile canlandıracağım. Düşünsenize, Preston'ın küçük kardeşi çok havalı bir Minecraft evi inşa etmiş. Ahşap bir çatı, evin duvarlarında taş bloklar falan. Ama şimdi mükemmel bir ters köşe yapacağım. Bir yığın TNT bloğu. Hadi evini TNT ile donatalım ve tam anlamıyla efsanevi hale getirelim. Ne demek istediğimi anladınız. Hadi bakalım, deniyoruz.
Vay canına, o boya. Güzel. Çocuk biraz trollemiş oldu. Umarım aralarında sorun çıkmaz. Bu sadece ufak bir şaka olarak kalır. Vay vay vay. Duvarlarımda saklandığını biliyordum. Karşınızda Stokes ikizleri. Stokes ikizlerinin en popüler içerikleri gizli yerlerle ilgili. Duvarın içindeki gizli bir 7-Eleven'dan tutun da asla bulamayacağınız gizli odalara kadar. Mini figürler için koyu mavi bacaklar ve kırmızı ceketli gövdeler kullandım. Model kısmına gelince onlar gizli yerler yapmayı çok sevdiği için mavi tuğlalarla yapılmış bir havuz tasarladım. Ayrıca bir atlama tahtası ve şemsiyelerle süsledim. Artık Stokes ikizleri arkadaşlarını sıradan bir havuz günü için davet edebilir. Ve evet, ne söyleyeceğinizi biliyorum. Bu havuzun gizli bir yeraltı odasına açılan gizli bir girişi var. Hangi oda mı? Gizli bir sinema salonu. Patlamış mısırla birlikte tabii ki. Ekran olarak kullanılmak üzere akıllı telefonu tutacak bir braket inşa ettim. Artık tüm havuz eğlencesinden sonra Stokes ikizleri ve arkadaşları rahat ve son derece gizli bir film gecesi yapabilir. Ve işte bu da temizlikçi kız. Ona pembe bir gövde, siyah bacaklar ve sarı saç parçası taktım. Ve işte mini figür haliyle temizlikçi kız karşınızda. Temizlikten söz açılmışken yakın zamanda lavabomda kocaman bir tıkanıklıkla uğraştım. Öyle sıradan bir tıkanıklık değil. Önce sümüksü bir yapıya sahip saç topunu çıkarmakla başladım. Kendime not, bir daha lavabonun üstünde saç kesme. İlk iğrenç katmanı hallettikten sonra daha derine inmeye geldi sıra. Kili andırıyor. Aa, bu benim Bionicle figürüm. Nasıl oldu da lavabonun içinde buldum bunu? Zor kısım bitti, şimdi temizleme zamanı. Sihirli köpük yardıma koşuyor. Son durulamadan sonra yepyeni gibi oldu. Olmak hiç bu kadar tatmin edici olmamıştı. İğrençten neredeyse aktif hale geçiş, değil mi? Tekrar sergi rafına dönüyor ve lavabolardan uzak duruyor. Sırada ZHC var 28 milyon abonesiyle. Bu adam inanılmaz iyi resim yapıyor ve havalı kişiye özel iPhone'a ve iPad'ler tasarlıyor. Ben de onun yeteneğine uygun bir minifig yapmak üzereyim. Siyah pantolon, havalı cam göbeği rengi bir gövde ve diken, diken turkuaz saç verdim. Ayrıca bir boya fırçası ve palet de ekledim ama bu fazla kolay oldu. Hile gibi geliyor ve onun yaratıcılığını yansıtmıyor. O zaman bir yükseltme zamanı. Mini figürünü astarla hazırlayacağım çünkü onu sarı boyaya batıracağız. Sonra benzer bir saç parçası alacağım ve onu bu soluk renkten canlı bir turkuaza dönüştüreceğim. Bu işlem bittiğinde ZHC'nin yüzünü bir minifig üzerine Sharpie ile çizeceğim. Şimdi sıra gövdeye geldi. Saçındakiyle aynı turkuaz rengi olacak. Önce rengi aktif edecek astar kat. Gövde hazır. Biraz pürüzlü görünebilir ama şimdi kardeşimiz için bu Gamer Girl pantolonlarını takacağım. Tuhaf durdu. O yüzden pantolonlarına biraz boya sıçratacağım. Sanat bazen dağınık olabilir. Sanki zaten yeterince dağınık değilmiş gibi. Ve son olarak onu tamamen özgün kılmak için minyatür özel tasarım bir tişört etiketi bastım ve minifig tamamlandı.
Airrack yani Eric Decker'ın 15,5 milyon abonesi var. Model için bir sörfçü minifigüründen bacakları, The Office dizisindeki Stanley Hudson minifigürünün gövdesini kullandım. Kase kesim saç parçası buldum ama Airrack'ın tarzına daha uygun hale getirmek için saç kurutma makinesiyle şekillendirdim. Fotoğraftaki Mischief Crocs botlarını taklit etmek için sörfçü bacaklarını kullandım. Sarı braketler ve yuvarlak döşemeler ekledim. Ama bu lastik hissini yansıtmadı. O yüzden sarı hamurla botları yeniden şekillendirdim. Airrack'in yüz koruması olarak 100 kişilik bir koruma ekibi tuttuğu videosundan ilham alarak bunu Lego ile canlandırmak istedim. Airrack minifigürünü ve bir koruma ekibini oluşturdum. Artık onu koruyacak küçük bir ordusu var. Ama bu ordu Glorp, Toot, Melt, Glip O'Glob ve Jeremiah'a karşı yeterli olacak mı? Hadi hepsini sahneye dizip bu efsanevi savaşı başlatalım. Airrack bir dahaki sefere daha fazla koruma tutsa iyi olur. Yeni çıkan iBrick 16 elimde, hala kutusunda. Lego'nun yeni özelliğini görüyorum. Tuğla tamamen modüler ve monte edilmesi gerekiyor. Bu muhtemelen Lego'nun gelecekte daha fazla özel modül üretip iBrick'lerin ömrünü uzatmayı planladığı anlamına geliyor. Ama şimdilik kendisi gayet hoş bir tuğla. Ama ben biraz daha MKBHD'ye odaklanmak istiyorum. Ona bir minifig yapalım. Gövde için kırmızı tişört üstüne parlak mavi kapüşonlu bir parça kullandım. Güler yüzlü bir surat ve kıvırcık siyah saç parçası da ekledim. Ve böylece incelemeyi tamamlamış oluyoruz. Karşınızda Marques Brownlee. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi bir çorap mı inşa edeceğiz? Ne? Ha, o bir YouTuber'ın logosuymuş. Tabii ki biliyordum. Sadece sizinle dalga geçiyordum. Socks Animation, 1.74 milyon abonesi olan bir YouTuber, arkadaşlarıyla birlikte gerçek hayat olaylarını konuştuğu ve tier list videoları yaptığı kendine özgü çizgi film tarzıyla tanınıyor. Everyone is Awesome setinden turuncu bir gövde, beyaz tabanlar ve çizgi film tarzında neşeli bir yüz kullandım. Bacaklar da turuncu. Ama çoraplı bir tasarım bulamadığım için renkli el işi kağıdı şeritleriyle temaya uygun çorap görüntüsü verdim. Uf karakteri için bir Twister oyun matından esinlenerek kağıttan ve renkli noktalardan oluşan özel bir kafa yaptım. Ve bunu Bruce Wayne minifigürüne uyguladım. Juicy için Lego Stuntman'ın kırmızı kapüşonlusunu siyah pantolonla birleştirdim. Kupa yerine sarı yuvarlak bir Lego parçasını beyaz uçlu bir pipet gibi kullanarak Juice Head tasarımını yaptım. TBVG ya da Tibbs için koyu kahverengi bacaklar, siyah bir gövde ve Thanos kafası kullandım. Böylece oyuncu kadromuz tamamlandı. Şimdi bir kayıt stüdyosuna ihtiyacımız var. Yani mikrofonlar, bilgisayar ve masaya yerleştirilmiş telefonlarla basit bir podcast odası inşa ettim. Set hazır. Lego ile yeniden yaratabileceğiniz başka bir YouTube kategorisi mi? ASMR. İşte Lego muzlarının sesi. Bu da boğulan bir Lego adamın sesi.
Bu bir silikon Lego tuğla kalıbı. İçine eritilmiş çikolata dökerseniz üst üste dizilebilen tatlı tuğlalar yapabilir ve bir çikolata evi inşa edebilirsiniz. Bugün birbirinden garip ve beklenmedik 20'ye yakın Lego ürününü alıp kutularını açacak ve inceleyeceğim. 80'lerden kalma eski cihazlardan çalışan bir Lego el fenerine, hatta ellerinizi tuhaf gösterecek eldivenlere kadar her şey var. Hepsini tek tek test edeceğim ve gerçekten işe yarayanlarla çöpe gidecekleri ayıracağım. Hadi başlayalım. İlk aldığım ürün Lego el feneri. Sapı resmen ışın kılıcı gibi duruyor. Bayağı havalı. Küçük, taşıması kolay ve kullanışlı. Ama tek sıkıntı üstündeki çıkıntılar diğer Legolarla uyumlu değil. Genel olarak güzel bir ürün ama ışık gücünü telefon fenerimle kıyaslayalım. Tamamen karanlık bir ortamda test edeceğim. Mesela banyoda. Kardeşim yine mi sen? Neyse işte Lego fenerinin tam karanlıkta yaydığı ışık. Ve bu da telefon feneri. Aydınlatma için telefonumu kullanmaya devam edeceğim. Ama yine de Lego feneri gayet havalı. Bir sonraki ürün Amazon'dan aldığım Lego uyumlu bir Rubik küpü. Bunlar resmi Lego değil ama gerçek Legolarla mükemmel şekilde birleşiyor. Ve inanılmaz sağlam. Sahip olduğum diğer Lego Rubik küpüne göre çok daha dayanıklı. Üstelik çözmekle uğraşmak istemezseniz dert değil. Parçaları söküp istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Hatta bunu mini figürlerim için küçük bir Minecraft dünyasına bile çevirebilirim. Rafımda harika duracak, kesinlikle güzel bir seçim oldu. Sonra üstüne Lego parçaları takılabilen, çıkıntıları olan bir Lego kalem kutusu aldım. Ama açınca şok oldum. İçinde sadece birkaç minifigür parçası vardı. Daha fazla minifigüre ihtiyacım var mıydı? Pek sanmıyorum. Ürün görselleri içeriği yansıtmıyor mu? Cidden mi? Daha iyi bir şey çıkar umuduyla Lego 2.0 kırtasiye setini sipariş ettim. Bir minifigür daha, 4 Lego kalem, üstü çıkıntılı bir silgi, bir kalem tıraş ve kalemine minifigür takabilmen için bir klips çıktı. Ama şu işe bakın, kalemi kutuya sabitlemek için ufak bir hile yapmam gerekti. Daha fazla klips koymak bu kadar zor mu yani? Minifigürler de aşırı basit tasarlanmış. O yüzden iki seti de yeşil tuğla desenli çantama koyuyorum. İçinde öğle yemeği veya okul eşyaları için bolca alan var. Üstüne Lego takamıyorsunuz ama mini figürler için küçük cepleri var. Ve bunların içinde en kullanışlısı kesinlikle bu yeşil çanta. Gerçekten işini iyi yapıyor. Biraz atıştırmalık canım çekti ve dedim ki neden yiyecek işini bir üst seviyeye taşımıyorum? O yüzden birkaç malzeme aldım ve Amazon'dan bulduğum Lego tuğlası şeklindeki silikon kalıbı çıkardım. Önce test etmek için biraz çikolatayı mikrodalgada erittim ve kalıbın içine döktüm. Sonuç, çıkıntıları biraz fazla aralıklı. Mini figürler için çok uygun değil ve alt kısımlarında birleşme noktaları yok. Yani düzgün ve sağlam bir çikolata evi yapmak biraz zor olacak. Ama yine de harika görünüyorlardı. Ta ki elimde erimeye başlayana kadar. Huzur içinde yat, çikolata tuğla. Sonra aynı kalıpla su dondurup buz tuğlalar yaptım. Ve söylemeliyim ki efsane oldular. Bütün detaylar yerli yerinde, çıkıntılar falan tam olması gerektiği gibi.
İçeceğe atıp keyif yapmak için harika. Sonra düşündüm, neden jöleden Lego tuğlalar yapmıyorum? İnşa etmek için berbatlar ama en azından tadı güzel oldu. Son olarak daha önce yaptığım tuğlalarla 3 tane ev inşa ettim. Sonra süper güçlü yaprak üfleyicimi alıp bu yenilebilir şaheserlerin üzerine tuttum. Sanırım bu tuğlaların ne kadar sağlam olduğunu biraz abartmışım. Ama mutfakta yaratıcılığınızı konuşturmak istiyorsanız bu silikon kalıplar kesinlikle işe yarar. Tamam, şimdi 30 saniyede 3 ürünü inceleyeceğim. Hızlı bir tura geçelim. İlk olarak ellerini dev minifigür ellerine çeviren şu eldivenleri aldım. Ama giymesi tam bir işkenceydi. Kesinlikle çocuklar için yapılmış. Bir de baş parmak yok. Yani ne telefonu kullanabiliyorum ne de düzgün bir şey yapabiliyorum. Sonra Lego itfaiyeci kaskına baktım. Bu gerçekten 2 kat büyük. Ne yazık ki üstüne Lego parçaları takılmıyor. Ama yine de kaskı saklıyorum. Bence gayet güzel. Amazon'da dolaşırken Lego tarzı bir kupa gördüm. Üstü çıkıntılı, altı birleşme noktaları olan devasa bir bardak. Ama %90 resmi Lego değil, gerçek Lego parçalarıyla uyumlu olup olmadığını merak ediyordum. Ve bingo, çalışıyor. Artık canım sıkıldığında üzerine mini figürler koyabilirim. Hatta üstüne telefon tutacağı yaptım. Mr. Bricks izlerken işe yarıyor. İşim bitince duvara bile asabiliyorum. Tam bir çok amaçlı bardak. Ama sonra sıkıldım ve kendimi Picasso gibi hissedip kupayı bir mini çiftliğe çevirdim. Bir ev, bir köpek, bir kedi, da minik bir gölet bile yaptım. Tek sorun ne? Yeni bir kupa almam gerekecek çünkü bu artık rafın en özel parçası olacak. Sırada çılgın bir Lego yapay zeka uygulamasını test etmek var. Bakalım bununla ne garip şeyler yapabiliyoruz. Telefon kamerasını bir yığın Lego parçasına doğrultuyorsunuz. Uygulama hepsini tanıyor ve bu parçalarla neler inşa edebileceğinizi söylüyor. Sadece adım adım tarif vermekle kalmıyor, ihtiyacınız olan parçanın tam olarak nerede olduğunu bile gösteriyor. Ve işte sonuçlar. Garip bir iş adamı, hafif uykulu bir panda ve Mario yaptım. Muhtemelen fark etmişsinizdir. Renkler tam bir karmaşa ve Legolarımı sprey boyayla mahvedecek değilim. Ayrıca bir haftalık ücretsiz denemeden sonra ücretli oluyor. Ben ise bedava uygulamaları seviyorum. Geçen gün birkaç Lego takısı aldım. Şimdi bakalım gerçekten iyi mi yoksa çöp mü? İlk olarak Lego uyumlu gözlük seti. Bana bir sürü göndermişler ama üstlerini Lego süsleriyle donattıktan sonra kabul ediyorum, bunlar bayağı havalı oldu. Sonra Lego bilekliklerini denedim ama çocuklar için değilmiş. Üstüne Lego parçası bile takılmıyor. O yüzden direkt eledim. Ama sonra Lego kol saati geldi ve durumu kurtardı. Üstüne parçalar takılabiliyor ve yanında minik bir Stormtrooper var. Ayarlanabilir kayış ve saat ayarı mükemmel. Bu saat resmen 10 üzerinden 10. Son olarak Lego dövmelerini denedim. Karanlıkta parlamasını umuyordum ama spoiler, neredeyse hiç parlamıyorlar. Tamamen çocuklar için yapılmış. Beklediğim kadar havalı değiller ama geçici oldukları için fena da sayılmazlar.
Bugün ekstra yaratıcı hissediyordum. O yüzden kendi filmini yap kitabını aldım. İçinden hatırlamadığım birkaç Lego film karakteri ve birkaç aksesuar çıktı. Telefonu yönetmen koltuğuna yerleştirip kayda bastığınızda resmen film yapımcısı oluyorsunuz. Uçan sahneler için vinçler var, hatta 360 derece dönebilen bir araba bile var. Ama sadece iki tane arka plan mı? Açıkçası biraz zayıf kalmış. Eğer bu seti sık sık kullanacak olsaydım kesinlikle daha fazla arka plan basardım. Aldığım bir diğer ürün tamamen araçlar ve aletler yapmaya odaklanan bu Lego kitap seti. Ve tahmin et ne oldu? Bir şekilde Almanca versiyonunu almışım. Umarım talimatları anlamak zor olmaz. İlk olarak Mix Master denen bir şey yaptım. Mini figürleri üstüne koydum ve hayatlarının en çılgın yolculuğuna çıkardım. Sonuç tam bir felaket. Hiçbiri sağ çıkamadı. Sonra dayanamadım, suyun içinde girdap oluşturup oluşturamayacağını test ettim. Aşırı tatmin edici. Hızı biraz artırdım ve vay canına. Sonra bir de şu kıskaç gibi şeyi yaptım. Kedini temizlemek ya da erimiş çikolatayı bulaştırmadan yemek için birebir. Bir de mini figürleri fırlatmak için bir mancınık var. Kitabın içinden hedef tahtası olarak kullanabileceğin kağıttan bir Viking figürü bile çıkıyor. Ama ben hedefi tutturmakta berbatım. Harry Potter'a nişan aldım. Wingardium Leviosa. Tam isabet. Mancınık güzel ama robot boksör o çok daha iyi. Resmen efsane görünüyor. Ama esas mesele şu. İki farklı rakiple baş edebilir mi? İlk rakip şu küçük metal adam. Bu fazla uzun sürmez. Ve evet, tahmin ettiğim gibi oldu. Sırada dev bir iskelet var. Bu biraz uzun sürebilir. Bir saniye, boşuna panik yapmışım. Sanırım bunu biraz fazla abartmışım. Ne diyebilirim ki? Bu küçük boksör, robot, resmen yenilmez şampiyon. Kitapta 11 tane daha alet yapımı var ama çoğu pek etkileyici değil. Yine de bu Lego alet seti benden geçer not aldı. Mini figürler ortalıkta darmadağın olmuştu, özellikle de en özel olanlar. Üzerleri toz içindeydi ve odam tam bir kaosa dönüşmüştü. O yüzden bu sergileme kutusunu alıp hepsini düzenlemeye karar verdim. Biraz kurulum gerektiriyordu ama çok da zor değildi. Rafları Lego parçalarıyla uyumlu ve içine 40 mini figür sığıyor. Artık en sevdiğim mini figürler tertemiz ve düzenli bir şekilde sergileniyor. Büyük zafer. Aldığım son ürün bir Lego tamir seti. En iyi iki seti seçtim ve hangisinin daha kullanışlı olduğuna bakacağım. Birinde ağır bir çekiçe dönüşebilen bir Lego ayırıcı var. Gerçekten her işe yarıyor. Diğer set ise daha klasik. Uzun bir çekiç, pense, cımbız ve ölçüm plakası var. Hareket etmeyen bir teknik pimi mi var? Çekicin alt kısmını kullan, işin hemen hallolur. Parmakların bana teşekkür edecek. Çekiç hem inşa etmek hem de parçalamak için süper kullanışlı. İkisi de güzel ama sadece birine ihtiyacım var. O yüzden çok amaçlı olanı eliyorum.